Boş boş durma, videomu like'la ve şuraya bak, oku hatta. Ama ters çevirdim. Hoş bulduk arkadaşlar. Ha bu arada İlge'ye de selam söyle İlge. Ona göre de biliyorum de. Evet, oynayalım. Bakın size evimi de anlatayım. Burası benim odam. Bakın şurada da kardeşimin doğması için hangi gün var? Onu gösteriyor. Şu an kardeşimin doğması için 9. gün. Göremiyorsanız doğru mu? Yani göremiyorsanız yani ben bilmiyorum. Bakın burada. Lala. He, salatalığı görmek isteyenler var mı? Ben. Öyleyse görelim. Salatalık burada bir yerde herhalde. Ha, uyuyormuş. Bakın gerçek uyuyor. Şaka değil. Bakın şuradan çıktı. Hello, I am happy. Dedi ve uçtu gitti. Bakın şurada. Yatakta şu an uyuyor. Şimdi de annemin odasına gidiyoruz. Şaka şaka. Lambayı yaktım. Bakın burada da kardeşimin beşiği var. Bazen ben de onunla uyuyorum da. İşte.